altı yaşındaki Emirhan evinin önünde oynarken on yedi sokak köpeğinin saldırısına uğradı.
Pitbull on iki yaşındaki bir çocuğa saldırdı. Mahalleli çocuğu köpeğin elinden bir türlü alamadı.
Konya'da çobana yemek götürürken saldırıya uğradığı komşuları imdadına yetişti.
Başıboş köpekler zavallı çocuğa saldırmıştı ve talihsiz çocuk göğsünden yaralanmıştı.
Efendim, günlerdir gündemimizi meşgul eden bir meselemiz var. Sanki tek derdimiz buymuş gibi bazı yayın organları aracılığıyla kendini sanatçı sanan, gazeteci sanan, siyasetçi sanan tipler geceye gündüz çıkıyor, hayvan hakları da hayvan hakları diyor. Ve bu tiplerin emin olun hiç görmemişsinizdir insan hakları diye yaygara yaptıklarını. Yani yanı başımızda aylardır terörist İsrail zulmüne maruz kalan Filistinli kardeşlerimiz var. Onlar için bir kez olsun destek açıklaması yaptılar mı? Bebekler ölmesin, çocuklar ölmesin, anneler ölmesin diye bir gayret gösterdiler mi? Göstermediler. Gösteremezler. Çünkü mama veren patronları bunları piyasadan siler süpürür. Aksine gösteren bizlere hakaret ettiler, darp ettiler. Ama nerede boş beleş bir mevzu var, onun için çabalayıp yırtındılar. Sözde gazeteci Nevşin Mengü, kelli felli koca adamsınız yani. Köpekten korkmak nedir şu devirde? Köpekle anlaşmanın bir yolu var. Durduk yere köpek saldırmaz diyor. Saldırmaz öyle mi? Bunca izlediğimiz haberler hep yalan, hep montaj, hep kurgu zaten. E gel ben seni fonlandığın partinin yönettiği belediyeler tarafından başıboş, doğaya, ölüme terk edilmiş yüzlerce aç köpeğin yanına götüreyim. Bir anlaşmayı dene. Bakalım saldırıyorlar mı, ısırıyorlar mı onu görürüz. Ama sen bu işi çözmüşsündür. Gayet iyi anlaşırsın. Dillerinden anlarsın. Ama anlaşamayan vatandaşlarımız için yaptığın açıklama anlamsız. Yani çözüm önerin olsun. Boş boş konuşup gündemi meşgul etme. Bir de şunu diyor. Tüm köpeklere çip takılıp takip edilsin. Devlet bunun için varmış zaten. Güler misin, ağlar mısın? Zaten bunlardan böyle akıllara zarar çözüm önerileri gelmesi normal. Şaşırmayın yani. Yani bunu da devlete mal edecekler. Hani hayvan seversiniz ya. Alın madem evlerinize üçer beşer sokak köpeklerinden. Bakalım bir tane başıboş köpek kalacak mı sokaklarda? E siz zaten alışkınsınız köpek beslemeye. Bence çipi de size takalım. E sizi takip edelim. Bakalım bu hayvanlara iyi davranıyor musunuz? İyi bakıyor musunuz? E alın size çözüm önerisi. Özgür Özel de bu köpekleri uyutalım demenin tutarlı bir tarafı yok. On binlerce candan tasarruf edemezsiniz diyor. Yani tasarrufla ne alakası var onu anlamış değilim. Ama burada insan hayatı söz konusu. Her gün bir saldırı haberi duyuyoruz. Her gün bir ölü haberi duyuyoruz. Madem tasarruf edilecek, onca büyükşehir ve il belediyen var.
Hani zafer kazandık diye övündüğün belediyeler var ya. Ver talimatı, toplat hepsini barınaklara. Yap bakımlarını, ver mamalarını. Madem tasarruf yok. Hadi bu talimatı ver. Ama biz barınaklarda içler acısı durumları da biliyoruz. Hayvanlar bakımsızlıktan birbirlerini yiyor. Belediye ekipleri topluyor, dağlara taşlara götürüp ölüme terk ediyor. Gidin her yer bu hayvanlarla dolu. Birinin ekmek su vermesini bekliyorlar. Ekmek su yoksa da hayvan kıvrana kıvrana can veriyor. E böylesi mi daha iyi, yoksa acı çekmeden usulünce uyutmak mı daha iyi?
Başıboş sokak hayvanları ile ilgili artan şikayetlerin farkındayız. Önceki gün Ankara'da yaşanan ve bir evladımızın ağır yaralandığı elim hadise hepimizin yüreğini dağlamıştır. Bu sorunu inşallah inancımıza, kültürümüze ve şefkat medeniyetimizin bize vaz ettiği ilkeler çerçevesinde mutlaka çözüme kavuşturacağız.
Yani bir de insan hayatı söz konusu burada. Yani mamayla, suyla, aşıyla olacak iş değil bu. E biz de istiyoruz hayvanlar zararsız olsun. Doğada özgür bir şekilde yaşasın. Öldürülmesin, uyutulmasın. E biz istiyoruz ki vatan millet düşmanları uyutulsun. Toplumun ve ailenin yapısını bozan L G B T savunucuları uyutulsun. Tecavüzcüler, taciz edenler uyutulsun. Ama olmuyor. Ceylan Ertem diye bir sözde sanatçı arkadaş da gaza gelmiş. Bu yasa tasarısı geçemez diyor. Hele bir geçsin canavara dönüşürüm diyor. Kimi ısıracak acaba? Bir de tehdit ediyor. Öldürün bakalım birini neler oluyor diyor. Ne olacak? Ne yapacaksınız? Ben söyleyeyim mi neye niyet ettiklerini? Tıpkı iki bin on üçte olduğu gibi ağaç bahanesiyle Gezi Parkı eylemleri gibi bugün de köpek bahanesiyle sokakları karıştıracaklar. Ortalığı yangın yerine çevirip hükümeti erken seçime zorlayacaklar. Niyetleri bu. Bunu belki bugün köpek mevzusuyla yapacaklar. Belki yarın sığınmacı bahanesiyle mi yapacaklar? Bunu bilemem. Ama üst akıldan aldıkları talimat bu. Köpeği Loli'ye selam gönderen sözde sanatçı bile gördü bu memleket. Daha ne diyeyim ben?
Şu anda beni izleyemeyen, izlese de muhtemelen hiçbir şey anlamayacak olan ama eve dönmemi sabırsızlıkla bekleyen bir köpeğim var benim, Loli. Çok şanslı ve çok mutlu bir köpek. Fakat sokaklarda onun kadar şanslı olmayan, onun kadar mutlu olmayan eee, bir sürü canımız var.
E, muhtemelen beni izleyecek, izlediği her şeyi de anlayacak, sabırsızlıkla evde beni bekleyen küçücük bir oğlum var benim. Adı Şems. E, fakat onun kadar şanslı olmayan ama onun yaşında Filistin sokaklarında, Gazze'de parçalanan, mezara defnedilecek cesedi bile bulunmayan, ailesi tecavüzlere, tacizlere uğrayan, yüzlerce, binlerce onuruyla oynanmış, gururuyla oynanmış, hayatı elinden alınmış küçük çocuklar var.
Köpeğim, tabii ki köpeğim de var. Ee, Casper ismi. Beni çok özlüyor mu bilmiyorum. Ee, emin ellerde mi? Evet, emin ellerde diye düşünüyorum. Ee, bu kadar söyleyeceklerim bu kadar. Sadece bu kadar.
Altın Kelebek ödülleri neredeyse bir salon dolusu sanatçının vicdanlarının ve merhametlerinin çürümüşlüğüne şahitlik etti. Bir sanatçının köpeğini anlatmasını coşkuyla ve gülerek alkışlayanlar, başka bir sanatçının kadın, çocuk, sivil, bebek demeden hunharca katledilmesini anmasını aynı coşkuyla alkışlamıyorsa sizin yaptığınız sanattan bu ülkeye de bir fayda gelmez. Sanatçı aslında duyarlı insan demektir. Ama sadece hayvanlara değil, aslında öncelikle insanlara karşı duyarlı insan demektir. Başkasının acısını, bir insanın acısını bir köpeğe verdiğiniz coşku kadar hissedemiyorsanız o zaman kusura bakmayın ama herkes merhametini, vicdanını ve insanlığını ortaya koysun. Nokta. Ama toplum da şunu düşünsün. Bunlar niye var? Toplum alkışlıyor. Olaylara karşı tepkilerinizi ve tutumunuzu iyi belirleyin. Siz alkışladığınız sürece bu duyarsızlık devam edecektir. Kendi dünyanızda, kendi sevdiklerinizle haşrolun.
Bakın bu evlerde köpek besleme furyası son yıllarda hortlatıldı. Avrupa özentili elit kesim olma çabası içine girenler, entel dantel takılanlar evlerinde kedi köpek beslemeye başladılar. Önceden aç karnını doyuramayanlar bugün kedi köpek besler durumdalar. Yani kedi köpek deyip geçmeyin. Çok ciddi maliyetleri var aslında. Aşısı, maması, kumu, e ne bileyim tası, tasması, tarağı. Yani gariban işi değil bu. Onu söyleyeyim. Ama açız diye feryat edenler de bunlar. O da ayrı bir dava. Yani bakıyorsun yeni evlenen çiftlere çocuk yapmıyor. Bahane olarak da kedi köpek beslediklerini öne sürüyorlar. Çocuğu olanlar ise yolda sokakta çocuğunu kucaklayıp götürmek yerine e, kedisini köpeğini kucaklıyor. Zavallı çocuk da arkadan annesini veya babasını takip ediyor düşe kalka. Çocuğunu parka hava almaya çıkarmaz ama itini köpeğini dışarı çıkarır. Çocuğuna ahlak dersi, terbiye dersi vermez ama köpeğine terbiye dersi verir. Koca koca insanlar ellerinde tasmalarla it gezdiriyorlar. Sabahın köründe namaza kalkmaz ama iti için kalkıp dışarı çıkar. Elit olacaklar ya, Avrupalı olacak ya arkadaşlar. Köpek gezdirmeyle Avrupalı olacak bunlar. E sizin o çok özendiğiniz Avrupalılar var ya, yaşlanınca yapayalnız ölüp gidiyorlar. Evlerinde çoluk çocuğu akrabası olmadığı için cesetleri kokuyor. O çok sevdikleri hayvanlar o cesetleri yiyor. Yani bu tip haberleri e, çok duyduk biz zamanında.
Sonunuz öyle olsun istemiyorsanız bir an önce kendinize gelirsiniz. Köpek beslemeyin demiyoruz. Ama kedi köpek için aile yapısını bozmayın. Çocuklarınızı ihmal etmeyin. Sizden isteneni yapmayın. Yani kedi köpek bahanesiyle devlete, hükümete, bu millete ayar çekmeye kalkmayın. Haddinizi bilin.
Maalesef medyada sık sık çocuklara saldıran başıboş köpeklerin yol açtığı facialarla ilgili üzüntü verici haberlere rastlıyoruz. Öncelikle sahipsiz hayvanların yerinin sokaklar değil, barınaklar olduğunu unutmamalıyız. Şimdi ben buradan birinci derecede büyük şehirlerimiz olmak üzere tüm belediye başkanlarıma sesleniyorum. Sahipsiz hayvanlar için lütfen ön alın. Sıcak ve güvenli barınaklar kurarak gıda artıklarından hayvan maması üretimini teşvik ederek pek çok gönül kazanabiliriz, gönül kazanabilirsiniz. Böylece hem vatandaşlarımızın sahipsiz hayvanların yol açacağı tehditlerden kurtulmasını sağlamış, hem de kendisi de bir can olan hayvanlara karşı sorumluluğumuzu yerine getirmiş oluruz. Ve değerli arkadaşlar, Osmanlı ağaçlara meyveleri asarmış. Ki bu meyvelerden gelsinler o hayvanlar nasiplerini alsınlar. Aynen bunu da bulunduğumuz belde, ilçe, illerde yapmamız mümkün. Bu adımları da atalım. Hem bu dediğim barınaklar, hem bu dediğim ağaçlarda onların nasiplerini hazırlamak. Görüldüğü gibi artık kırsalındaki sorumluluk alanlarıyla birlikte nüfusumuzun yüzde doksan beşinin barındığı şehirlerimizi daha yaşanabilir hale getirmek için var gücümüzle çalışıyoruz, çalışmalıyız. Ama bu işi bir kenara bırakmak bizim için yanlış olur. Bunu bizim aşmamız lazım.